Selamlar arkadaşlar. Ee, şimdi Steam Festivali'ndeki bazı demolardayım ben. Ee, Long Drive Island oyununu oynayacağız sizlerle birlikte. Ee, hemen oyuna başlayalım. Oyna diyorum. Bakalım oyun nasılmış göreceğiz hep birlikte. Kaç ayar yapıyorum. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Ee, Tamam, C tuşuyla üçüncü şahıs ve birinci şahısa geçebiliyormuşuz ki birinci şahısta şapkamız gözüküyor. O yüzden üçüncü şahıs olarak devam edeceğim.
How did the ship sink?
Ee,
Where is this place? There was no subtitle on the map.
böyle sahilde bir yerde başladık.
Interesting.
Bakalım devam edelim. Balta bul veya levye bul diyor. Ki balta şurada önümde. Ee, bir tane daha balta var burada. Onu alamadım. Bir, bir sürü balta koymuşlar. Bir tane aldığım için onu alamıyorum. Burada bir not var. Bunu okumayacağım. Peki baltaya geçebilir miyim? Ee, kutuları kıralım. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı oradan. İlerliyorum. Bakalım devam edelim. Karavan bulacakmışız kendimize. Görseller gayet hoş duruyor bu arada. Gayet iyi gibi görseller. Şunu kırıyorum. Su mu çıktı? Evet, su çıktı. Şöyle devam ediyorum kırmaya. Ee, al dedim. O boş çıktı. Peki. Devam ediyoruz. Ee, burada değişik bir beden tarzında bir şey gördük. Yani karakterimiz de ona tepki verdi. Bundan yemek mi çıktı? Yemek çıktı. Bir de alabilsem şöyle aldım. Ee, ilerleyelim bakalım şöyle hızlı hızlı. Karavan bulacakmışız. Şöyle devam ediyorum. Oyunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, oradan sizler de bakabilirsiniz. Bakalım. Bakalım bakalım nasıl bir oyunmuş.
İlerliyorum. Bu yolu takip edelim bakalım. Şurada evler var. Onlara bakarız. Görseller güzel. Ee, bildiğim kadarıyla zombi tarzında mutant ya da yaratık mı diyeyim onlara. İnsanımsı yaratıkların olduğu bir oyun. Ee, biraz hayatta kalma tarzında da diyebiliriz ama hep birlikte göreceğiz. Ee, yemek çıktı. Şurada da var iki tane kutu. Hep yemek ve su çıkıyor bu arada. Daha farklı bir şey çıkmadı hiç kutulardan. Aldım. Bu boş çıktı. İpleri alamıyorum. Şuradaki kuleye doğru devam ediyorum. Koş koş. Bakalım çıkalım kuleye. Ee, efekt çıkıyor biz. E, tenekeye vuruyoruz ya. Kıvılcımlar çıkıyor. Yemek buldum. Ee, burada kanlar var. Karakterimiz yine tepki verdi. O da şaşırdı. Başka alınacak bir şey de yok gibi. Biraz yemek ve su aldım. Yola devam edeceğim. Ee, hava kararmadan bulabilir, buluruz umarım şu karavanı. Yol böyle gittiği için böyle devam ediyorum ben de. Bakalım. Şuralarda neler var? Yağmur yağmaya başladı bu arada. Her yerde e, loot sandığı var. Yemek ve su çıkıyor. Yemek mi çıktı? Yemek çıktı, aldım. Bu arada karakterim birazcık acıkmaya başlamış. Ee, yarıya kadar olmuş ki tapa bastığımda yemek ve suyumuz var. İkisinden de içtik. Hızlıca ilerliyorum.
This is a karavan. These houses look very old.
Evler eski dedi. Evet, öyleler.
Herhalde buradan giriyoruzdur. Burada tünel gibi bir şey var. Şu yukarıya tırmanabiliyor muyum? Deneyeceğim. Yok, tırmanmıyor. Bu arada toprak falan çıkıyor biz yürürken ayağımızın altında. Burada bir açıklık var. İleride bakalım. Tünel gibi şeyler yapmışlar buralara. Ee, şuradan mı gidiyoruz? Birileri asılmış. Birilerini asmışlar oralara. Peki. Ee, burada bir loot gördüm. Yalnız vurma şeyi komik biraz. Su çıktı. Zaten farklı bir şey daha hiç bulmadık. Su ve yemek buluyoruz sadece. Ee, yoluma devam ediyorum da nereden devam edeceğiz? Bu taraf geriye mi gidiyor? Bakalım. Buradan devam ediyorum. Labirent gibi yapmışlar oraları. Ee, mesela bu evde bir şey var mı içinde? Herhangi bir şey yok. Daha o yaratıklarla hiç karşılaşmadık.
I hear strange noises.
Bakalım. Ki şurada hareket, e, orada hareket eden bir şeyler var. Sesleri geliyor. Geliyor bize doğru. Biz gördü mü o? Yürüyüşü biraz ilginçmiş. Ya uzaylı gibi böyle kafası bir garip. Çabuk öldü. Böyle yaratıklar var. Ee, kendimizi bunlardan korumamız gerekiyor sanırım. İki tane daha var. Tek tek gelin, tek tek gelin. İki tane daha var. Bir tane daha geldi. Neyse ki kolay ölüyorlarmış. O bana vurdu mu? Diğeri. Sesleri çok ürkünç. Burada var. O tarafa gidiyor ama. Gel gel. Vuruyor bana. O da öldü. Ay çok ürkünçler yani. Devam ediyorum. Görünürde karavan hala daha göremedim. Karavanı bulmamız gerekiyormuş. Görünürde karavan hala daha göremedim.
Bakalım oynanış bu şekilde. Ee, oyunun linkini ben bırakırım videonun açıklamasına. Oradan sizler de bakabilirsiniz. Burada bir kutu var. Ee, su çıktı. Aldım.
I hear strange noises.
Şuradan devam. Bak buraya da birilerini asmışlar aşağıda. Ki o yaratıkların sesi burada da geliyor. Altımızdalar herhalde. Aynen. Oradalar. Yeşil renklisi mi o? O yeşilinden görmemiştik. Orada bir yeşil renklisi var. Buraya gelmezsiniz değil mi? Gelmeyeceğinizi umuyorum. Şöyle hızlıca uzaklaşalım. Sesleri çok ürkünç. Kaçtım oradan, kaçtım oradan. Sorun yok. Karavan arıyoruz. Muhtemelen karavanı bulduğumuzda görev, e, yani oyunun hikayesi devam edecektir diye düşünüyorum ama görünürlerde de hiç karavan göremiyorum. Lootlardan da sadece yemek ve su çıkıyor. Hani çok oyalanmıyorum bilerek. Şöyle bir bakalım diye oyuna, içeriğine daha doğrusu. Şu uzaklarda yine bir şeyler var. Hala da karavan yok. Bu arada oyunun haritası açılmıyor. M'ye bastım, açılmadı. Ee, ne tarafa gittiğimizi bilmiyorum. Sadece bu yolu takip ediyorum. Bakalım. Burada mesela ikiye ayrılmış. Oradan gidiyor, buradan gidiyor. Düz devam edelim. Hatta şuraya çıkalım. Burada da loot var. Kesin yine yemek veya su çıkacak diye düşünüyorum. Evet, yemek çıktı, konserve. Ya acıkmışız. Açlığımız bayağı azalmış. Yese, ye bakayım şunlardan sen. O da oldu. Şöyle iki yudum da su iç, iki şişe. Tamamdır. Yola devam. Ufuklarda karavan arıyoruz.
Ee, şurada da birileri asılmış. O aslanlar insan mı? Bu yamyam gibi şeylerin insanları e, bu şekilde astığını sanmıyorum ya.
Why are these here?
Ben insanlar belki onları asmıştır böyle. Ya buralardan asmışlar yani. Şu ileride ışıklı bir yer gördüm. Ee, o tarafa doğru gidelim. Karavan hala yok görünürde. Karavanı çok uzağa koymuşlar demek ki. Hızlı koşusu bu kadar koşuyor karakterim. Şu an hızlı koşarak gitmeye çalışıyorum. Orada yine o gözetleme kulelerinden var. Bir tane bulmuştuk ya, içinde e, yatağın orada kanlar falan vardı yerde. Suyun içinde bir şey yoktur umarım. Ben girdim böyle suya da. Suda da bir şey yoktur diye umuyorum. Bu arada hava yavaştan kararmaya başladı gibi oyunda. O kutuya da inerken de bakarız. Şöyle bir çıkıyorum buraya, bakalım ne bulacağız yukarıda. Ee, çıktık. Aynen, karanlık göremiyorum. Şurada sular var. Bunları görüyorum. Aldım. Ee, burada kutular varmış. Bunlardan da yemek falan çıkar muhtemelen. Ee, ama oldukça karanlık. Yemek bulduk ki orada birkaç tane daha kutu vardı. Şu tünelden geçelim bakalım. Ya da şöyle yapalım. Ee, oyuna burada veda edelim. Ee, sizler o karavanı bulursunuz. Yani oynanışını sadece göstermek istedim. Oyunun oynanışına baktık. Ee, yani bu kadar diyelim. Hoşça kalın diyorum sizlere ve videoyu sonlandırıyorum.